İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan güzel görüntüler sizler için bir araya toplayarak video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisini beğenenler, Yürek Çıkmazı dizisini sevenler, Alp Navruz'u hürmet edenler, sevenler umarım videomu beğenir, kanalıma abone olur. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın.